Alerjik astım toza karşı gelişen, evinizde toz olduğunda ya da dışarıdaki tozdan dolayı, bakın toz nedir? İrili ufaklı, aslında belli belirsiz görülen, bu nedir? Sizde bir öfkeye sebep olan, duyduğunuz, işittiğiniz, önünüzde gördüğünüz hareketlerle size zarar verdiğine inandığınız kim var? Tehlike olarak bellediğiniz sözleriyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla, size laf sokarak, herhangi bir şekilde kimi siz kendinize tehdit olarak bellediniz, onu bir tehlike olarak algıladınız. Bazen hani belli belirsiz, belki emin olmadığınız ya da bu doğuştansa anneniz kimi kendine tehlike olarak belledi, sözlerini, tavırlarını, düşüncelerini, bakışları bile olsa. Bu bir kayınvalide olabilir, bu bir baba olabilir, kendi annesi babası olabilir ve şu anda sizin hayatınızdaki kimler size tehlikeli geliyor? Size tehdit olarak görünen kime karşı siz bir tepki veriyorsunuz? Kaşınarak ya da öksürerek ya da hapşurarak oralara bir bakacaksınız. O size tehlikeli görünen, sizin tehlikeli olarak adlandırdığınız, bellediğiniz kişiye bakış açınızı değiştireceksiniz ya da mesafe koyacaksınız. Hani kendinizi korumaya alacaksınız. İzin vermeyeceksiniz sizi tehdit etmesine.